Ciao a tutti. Hakan'la İtalyanca'ya hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Bugünkü konumuz i sostantivi yani isimler. Dersimize başlamadan her zamanki hatırlatmalarımızı yapalım. Lütfen video bittiğinde bol bol tekrar yapalım. Boş zamanlarımızda videolarımızı gözden geçirelim. Tekrar yapalım ki aklımızda kalsın. Bunun faydasını görüyoruz. Evet arkadaşlar. İtalyanca'da tüm isimler, tüm isimlerin bir cinsiyeti vardır. Yani erkek, dişi ve hepsi tanım edatlarıyla kullanılır. Yani artikel. Bir sonraki zaten konumuz da bu olacak. Bunu işleyeceğiz. Şimdi hemen tekil ve çoğul olmak üzere e, erillerden yani maskile olanlardan başlayalım isterseniz. Sonu o ile bitip çoğul olunca i'ye dönüşen isimler. Örneğin il ragazzo, erkek çocuk. Gördüğünüz gibi burada i ragazzi'ye dönüşüyor. Il libro, kitap. I libri, kitaplar. Il gatto, kedi, i gatti'ye dönüşüyor çoğul olduğu zaman. L'amico, gli amici, arkadaş, arkadaşlar. L'impiegato, ofis çalışanı. L'impiegati. Şimdi de E ile bitip yine i'ye, çoğulda i'ye dönüşenlere bakalım. Lo studente, öğrenci. Gli studenti, öğrenciler. Il professore, i professori. L'ingegnere, gli ingegneri. Şimdi dişillere geçecek olursak, A ile biten dişillerin çoğul halindeki E'ye dönüşmesini bakalım. La casa mesela le case'ye dönüşüyor. La ragazza kız çocuk, le ragazze'ye dönüşüyor. L'amica kız arkadaş, le amiche kız arkadaşlar. La signora, le signore. Yine dişil olup E ile bitip i'ye dönüşenlere bakalım. Örneğin la madre, anne. La chiave, anahtar. Bunlar çoğula dönüştüğünde ne oluyor? Le madri, le chiavi şeklinde.
Şimdi de e, değişmeyenlere bir göz atalım arkadaşlar. Yani e, bunlar nedir? E, sonunda vurgulanmış sesli harf ile biten. Örnekleyeceğiz. İşte örneğin la città, l'università yani şehir, üniversite, la gioventù, genç, gençlik. Bunlar ne oluyor? Değişmiyor çoğula dönüştüğünde. Yine aynen bakın olduğu gibi kalıyor. Le città, le università, le gioventù. Burada değişen sadece artikeller oluyor. Görmüş olduğunuz gibi la le'ye dönüşüyor. L'università, le università, la gioventù, le gioventù. Peki şimdi yine değişmeyen ama sonu sessiz harflerle bitenlere bakalım. Bunlar zaten genelde yabancı kökenli kelimeler. Lo yogurt, gli yogurt, il toast, i toast, lo sport, spor, gli sport. Yine değişmeyen, e, değişikliğe uğramayan diğer isimlere bakalım mesela. La moto, le moto, la radio, le radio, il cinema, i cinema, l'auto, le auto. Şimdi arkadaşlar burada ne anlıyoruz biz? Yani şimdi e, şöyle bir şey. Yani her isim için özel bir kural yok. Yani bazı istisnalar olabiliyor. E, bunları zamanla tekrar ettikçe, e, karşılaştıkça öğreneceğiz, göreceğiz. E, o yüzden ne kadar çok tekrar edersek, ne kadar çok boş zamanlarımızda araştırırsak, e, sözlük bakarak e, kelime haznemi geliştirir, kelime haznemizi geliştirirsek, ilerisi için kendimizi anlatma, ifade etme şeklimiz de bir o kadar kolaylaşacak arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar e, isimlerin sonu tore ile bitip trice'ye dönüşenler var. Yani e, erilden dişiye, dişile dönüştüğünde değişenler var. Şöyle ki l'attore yani aktör l'attrice'ye dönüşüyor. Aktris, tekil. Çoğulu nasıl? Gli attori, le attrici. Yine dişile dönüştüğünde hem çoğul hem de bu şekilde değişmiş oluyor. Il direttore, la direttrice. I direttori, le direttrici. Yönetmen, yönetmenler. Lo scrittore, yazar, la scrittrice. Ya da gli scrittori, çoğulu, le scrittrici gibi.
Bir de şimdi arkadaşlar A'dan e, Essa'ya dönüşenler var. Yani A ile bitip Essa'ya dönüşen isimler var. Bunlar nelermiş? E, il poeta. Bakın görmüş olduğunuz gibi hem eril, A'la bitiyor ama eril ama e, A'la bitiyor fakat eril. Il duca, dük. Bunlar e, dişiye dönüştüğünde nasıl oluyor? La poetessa, şair. La duchessa, düşes. E'den Essa'ya dönüşenler var. Yani il leone, la leonessa, aslan. Il principe, prens, la principessa. Bir de bakalım O ile biten örnek vereceğiz. O ile bitip Essa'ya dönüşen mesela neymiş? L'avvocato, l'avvocatessa, avukat. Feminiliğe dönüştüğü zaman, dişile dönüştüğü zaman yine essa ekini alaraktan l'avvocatessa'ya dönüşüyor. Bir de bağımsız isimler var arkadaşlar. Ee, bunlar neymiş? Bunlara bakalım. Ee, yani l'uomo, adam, la donna'ya dönüşüyor. Feminiliğe dişil olduğu zaman. Il fratello, erkek kardeş, la sorella, kız kardeş. Il padre, baba, la madre, anne. Il marito, erkek eş, la moglie, kadın eş. Bir de ortak cinsiyet isimleri var. Onlara bakalım, onlar neymiş? Il dentista, diş hekimi, la dentista. L'artista, l'artista. Il pediatra, la pediatra. Il cantante, şarkıcı, la cantante, yine şarkıcı. L'insegnante, l'insegnante. Burada e, arkadaşlar sesli harf olduğunda e, el apostrof geliyor. Yani feminiliğe dönüştüğünde, yani dişile dönüştüğünde e, yine olduğu gibi görüyorsunuz kalıyor. Arkadaşlar bir de bazı isimler hep tekil olarak kullanılır. Bazı isimler de hep çoğul olarak kullanılır. Bunlara bakacak olursak mesela il latte, süt, il sangue, kan, la gente, halk. Bunlar hep singolare olarak, yani tekil olarak kullanılırlar. Bunların çoğulları yoktur. Çoğul, sadece çoğul olarak kullananlar da var. Onlar da i soldi, le forbici, makas, i pantaloni, pantolon, i soldi dedik paralar. Bunlar da her zaman çoğul olarak kullanılırlar. Bir de arkadaşlar son olarak işte A ile bitip ama eril olan isimler var. Mesela il problema. Şimdi A ile bitiyor, normalinde bunun dişi, dişil olması lazımdı ya. Ama bu e, eril. Il problema, problem. Il poeta, şair. Bu da eril.
O ile bitip dişil olan isimler var. Mesela la, la mano, hani bu o'la bitiyor, normalinde eril olması gerekirdi ya. Bu da dişil. La mano, el. La radio, radyo. E ile bitip hem dişil hem eril olan e, isimlere bakalım. Il pesce, bu balık, bu eril. La carne, et, bu da dişil. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. E, lütfen e, dediğimiz gibi e, tekrar edelim, e, sözlüklere bakalım, kelime haznemizi geliştirelim. E, bize faydası oluyor biliyorsunuz. Ben bir dahaki programda görüşmek üzere, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.